Konuşup ara çekine baydı.
Kim aradı?
Abi Devzi Uğurcan aradı ama. Vallahi bu sene sezonun iyi yıllarından biri. Bu sene Palamut'tan başladı. Şu an Çacalan devam ediyor. Yani mezgit olsun, bütün tür balıklar oldu bu sene yani. İşte balıklarda bir sıkıntı var. Biraz boyları küçüldü ama o da tutmakla ilgili değil ya. O da deniz suyundaki olan sıcaklık. Dünyanın her yerinde aynı. Danimarka taraflarında hamsi bile aynı yani. Orada da boylar ufak. Ama Allah'a şükür hepsi var denizimizde bu sene. Sene için daha iyi görünüyor. Yani şu an iyi gidiyor. Allah'tan bir zeval gelmedikten sonra denizde yani herhangi bir sıkıntı olmadıktan sonra büyük kirlilik, mirlilik bir sıkıntı görünmüyor. on beş Nisan'da büyük teknelerin avcılığı yasaklanıyor ama bizim bölgemizde çaca avcılığı bir, bir ay daha Mayıs'ın on beşine kadar çaca avcılığı devam edecek işte. Sade bu Samsun bölgesinde o sanayi balığı, çaca avcılığı var. Geri kalan balıklar yasak oluyor. Bu sene sezondan balıkçıların yüzde yüzü mutlu. Yani hamsi de oldu bu sene, palamut da oldu. Az boz istavrit de oldu. Yani çok yirmi yılın en iyi yılı diyebilirim bu sene yani. Balık tüketimi şu an somon, levrek bu tür balıklar da piyasaya girdi tabii. Balık, balık olduktan sonra satılıyor. Şimdi biraz fiyatlar çok değiller ama çok pahalı değil tabii yani. Et çok pahalı. Şu an yenilecek olan en düzgün şey balık. En ucuz olan Türkiye'de şu an balık. Ya hamsi bu sene biraz da bir hamsinin yani boyu uzunluğu da zayıftı hamsiler bu sene yani. O yani şeyle tutmalarla ilgili değil. Deniz suyu sıcaklığından dolayı hamsi göz, gözünü çok erken tamamlıyor. Çok hızlı gidiyor. Yani normal hamsilerde yüzde yirmi yağ çıkardı. Bu sene hamside yüzde yedi sekiz yağ düş-, çıkıyor. O da hamsinin zayıflığından dolayı yani. Orada bir sıkıntı var. Bütün balıklarda var bu yani. Balıkların küçülmesi tutmalarla ilgili değil yani. Denizde sıcaklıktan dolayı çok balık yumurtası tuttu. Geçen sene Batı Karadeniz'den bayağı bir sel oldu. Denizlere bayağı bir plankton geldi. Onun da büyük etkisi oldu.
Ama seneye Allah büyüktür. Bu kadar milleti yarattı, elle bir yerden bir ekmek bir rızık verecek bize yani. Çevre şimdi derelerden bütün pislikler denize geliyor yani. Bizim bütün sıkıntımız kirlilikten dolayı. Tabii kirlilik olmadıktan sonra, sonra bir herhangi bir sıkıntı yok. Tabii çevre, tabii tabiat olayı da çok büyük. Tabiat olayı değişti. Balık sezonları karıştı. Yani ne zaman hangi balığın çıkacak olduğu belli değil şu an yani. Sezon karıştı. Deniz şu an on iki on üç derece. Aslında altı derece olması lazım deniz şu an yani. Deniz şu an sıcak yani, çok sıcak. Bundan dolayı tabii balıklar hızlı göçünü tamamlıyor. Bak Karadeniz'in karşılarında Abaza olsun, Gürcistan olsun, orada orada da aynı. Her tarafta aynı hamsi. Bütün balıklar aynı yani. Öyle iri balıklar yok. O tutmayla ilgili değil yani. Bu göçle ilgili. Vallahi Allah'tan bir zeval gelmedikten sonra devam edeceğiz. Allah devlete, millete zeval vermesin. Yapacak bir şey yok.
Baba çupraları yakına koy da. Tamam mı?
Aç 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 kapıyı aç. Hangi somonu vereyim ben?
Ya var şu bunları da.
Çıkacak somonlar var da. Yiyor da nereye yiyorsa yiyor.
Buyurun.
Çaktım önce.
Ha.